Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir video çekmek istedim. Uzun zamandır video çekemiyordum. Nasılsınız bu arada, iyisiniz inşallah. Şöyle bir kameranın açısını düzelteyim. Dediğim gibi uzun zamandır video çekemiyordum. Bugün bir video çekmek istedim. Hava da güzel. Uzun zamandır hava yağışlıydı. Almanya'da genelde hava kışın yağışlı geçiyor. Bugünlerde kar yağar diye düşünüyorum da yine de güzel geçiyor havalar yani. Tahmin ettiğimden daha sıcak diyebilirim. Bu arada buradan arkadaşım İsmail Yiğit kardeşime buradan selamlarım olsun. Bazen onunla videoların konusu hakkında ufak çaplı istişareler yapıyoruz. Ben de bugün havanın iyi olmasını fırsat bilip dışarı çıktım. Galiba şu anda Almanya'da vaynak tatilleri diye bir tatil varmış. Dün marketler kapalıydı, her yer kapalı. Bugün de kapalı. Yarın açılacak galiba. Ondan sonra yine 2 gün daha kapalı. Sonra araya yılbaşı tatili giriyor. Bu arada arkadaşlar videolarımı izleyip de hala abone olmayan arkadaşlar varsa yani sizden ricam abone olursanız sevinirim. Çünkü yılbaşında canlı videolar çekmek istiyorum. Yılbaşında da Stuttgart'ta olacağım büyük ihtimalle. Hani güzel videolar çekmek istiyorum. Canlı canlı çekmek istiyorum. Bu konuda bana destek olursanız sevinirim. Hani bu da bir küçük dipnot olsun. Dediğim gibi arkadaşlar bugünkü durum böyleydi yani. Şimdi birazdan bir Türk kahvesi var. Bir abim var. Yeni tanıştım. Alaaddin abi, buradan onun yanına gideceğim. İnşallah ilerleyen günlerde belki onunla da videolar yani paylaşıp gönderebilirim. Çünkü şimdi Almanya'da Türklerin bulunduğu bölge yoğun ama hani toplanma bölgelerini bilmiyorum. Yeni, yeni öğreniyorum. Ben de yeni yerleştim buraya. Hani ben bu videolarım sürecinde size hani buraya yerleşirken ne zorluklar yaşadığımı, mesela hani ne tür zorluklarla karşılaştığımı yani not alıp sizlere belirtmek istiyorum. Yani ileride belki buraya gelmek isteyen arkadaşlar olursa da hani yardımcı olmak isterim yani. Böyle.
Şarkı falan söyleyebilirim ilerleyen zamanlarda. Hatta bir şarkı söyleyeyim olmazsa şimdi size. Seni öyle severim ki gözlerine inanamazsın. Bir anda kalbinin sesi olurum. Baktığın her yerde güneş gibi doğarım. Canımın içi, canımın. Arkadaşlar, video çekildiği sırada hani şarkı söylediğim yerde yarıda kesilmiş, kusura bakmayın. Ben normalde videoyu da çektim, konuşmamı da yaptım. Ama neyse, araya gitti galiba biraz. Kusura bakmayın, sizden çok özür diliyorum. Dediğim gibi mesela hani genç arkadaşlarım için ben motivasyon videoları da çekeceğim ilerleyen zamanlarda. Kusura bakmayın, sizden çok özür diliyorum. Gerçekten videomun yarısı gitmiş. Bilmiyorum yani. Şimdilik sizlere veda etmek istiyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de sizden ricam videolarımı beğenip yorum yapmanızı istiyorum. Ayrıca kanala, özellikle kanala abone olmanız çok önemli arkadaşlar. 50 aboneyi bulup Stuttgart'ta video çekmek istiyorum. Bana yardımcı olun lütfen. Sizden ricam.